Bu arada sosyal medya canlı yayınları da mercek altında. Fenomen Gizem Bağdaçiçek'in ardından sosyal medyada yayın yapan altı isim daha gözaltına alındı. Müstehcenlik suçlamasıyla sorgulanan isimler. Bakın kendilerini nasıl savundu.
Sosyal medyadan müstehcen yayın yaptılar.
E, D M'lere cevap veremiyorum.
Gözaltına alınınca her şey para içindi dediler.
Sen önce bize meydan oku, biz seni dünyaya tanıtırız aslan.
Çok değil, daha birkaç gün önce aynı paylaşımlar fenomen Gizem Bağdaçiçek'in başını yakmıştı. Ters kelepçeyle gözaltına alınmıştı. Onun bu halinden diğerleri ders çıkarmadı. Tıpkı Gizem Bağdaçiçek gibi sosyal medyada, özellikle de TikTok'ta yayın yapan başka fenomenler de vardı. O isimlerden en çok dikkat çekeni fenomen Yağmur Şimşek'ti.
Sen bak bakayım benim gözüme. Bak bak iyice bak. O göz var mı bende? Yani ben niye yıllardır hayatıma birini almıyorum sanıyorsunuz?
Sosyal medya hesabını dört yüz bin kişi takip ediyordu. Paylaştığı müstehcen görüntüleri kısa sürede her yere yayıldı. Yağmur Şimşek'in bu görüntüleri yayınlamasının bir nedeni vardı. O da para kazanmaktı. İddiaya göre aylık kazancı on beş bin dolardı. O ve diğer fenomenlerin bu tarz paylaşımları polisin de dikkatini çekti.
Utanmadan bir de beni kıskanıp kısıtlayacak ha.
Ahlak Büro Amirliği ekipleri beşi kadın altı TikTokçuyu gözaltına aldı. Emniyette sorgulanan fenomenler görüntüleri para kazanmak için çektiklerini itiraf etti. altı TikTokçu ifadelerinin ardından serbest kaldı.